Herkese selamlar, saygılar, sevgiler, canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik bugün mekana Gates of Olympus'a. Güzel bir yatırımım var. Bunu katlayabildiğim kadar katlayıp ardından çekim işlemlerine geçeceğim. Şimdiden bana bol şanslar. Sizlere de iyi seyirler canlar be. Abi ya sen bir tanesin. Ya sen bir tanesin. Vur gelsin oğlum. Abi minimum 2 katı. Minimum 2 katı abi. Bize lazım olan miktar minimum 2 katı.
Mighty power.
Vur gelsin ulan. Vur gelsin ulan. Haydi bakalım. Canlar, sizler de böyle verimli, ödeme potansiyeli yüksek, güvenilir, hoş geldin bonusları birbirlerinden güzel ve üst seviye yerleri arıyorsanız aradığınız yer benim Heylink'im abi. Bu videomuzun altına Heylink'i koydum. Heylink'ime tıklayarak bu zamana kadar oynadığım en güvenilir, en verme potansiyeli olan yerleri görebilirsiniz canlarım. Ona göre de yatırımınızı yapıp çekiminizi yapabilirsiniz. Haydi bakalım, vur gelsin ulan yüzükler. Abi çarpan çok iyi namussuzum. Abi çarpan çok iyi namussuzum be. Eyvallah lan. Abi eyvallah lan. Eyvallah lan. Adamsın. Artı 5 de geldi. Artı 5 de geldi abi. Abi artı 5 de geldi. 26 çarpan var. Tutturursa amına koyar ortalığın, paramparça eder, yırtar geçer abi. İndir bir çarpan. Bak 220 kazanan çarpan yok abi, yok yok. Yüzük. Yüzük de geldi. Yaragını yerim. Abi sen bir tanesin. Allah'ına kurban. Allah'ına kurban, kaç para lan o? 16K. Tertemiz birader. Abi. Of. Rüyada mıyım abi? Ne güzel ödemeler bunlar ya. Abi benim oynadığım sağlam yerler neymiş böyle amına koyayım ya. Her defasında yatırımı yapıp minimum 2 katı amına koyup çıkıp gidiyoruz abi ya.
Aldık riski, içeceğiz viski abi.
Mighty power.
Adamsın sen. Sen var ya bir tanesin amına koyayım. Üf. Vur gelsin, vur gelsin, vur gelsin, vur gelsin, vur gelsin. Adam. Abi 3K'dan vur gelsin baba. 3K'dan vur gelsin. Haydi bakalım. Haydi bakalım paşam. Ba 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 ba.
Olympus.
Haydi bakalım.
Legacy.
Haydi oğlum.
Ascend.
Abi bence yani mükemmel bir ödeme sonrası dede kolay kolay alımlarda ödeme yapmıyor ya. Belki bonuslara girdiğimizde ödeme yapar. Ama öbür türlü kendiniz alım yaptığınızda kolay kolay ödeme yapmıyor. Tabii ki de böyle güzel bir ödeme yaparsa. Haydi lan.
Mighty power.
Money power. Haydi money power.
Olympus.
Hadi Olympus. Lan. Vur artık be. İdare eder. Niye idare eder? 3K'lık gibi düşük bir alıma neredeyse 2.5'un altta abi. Cidden güzel ödedi. Ama ben daha da riske girmek istemiyorum. Şu küsuratımızı bitirip kaçarız abi. Canlar, kasamız 2 katından fazla oldu. Videomuzu izleyen 5 arkadaşımıza benden tatlı bir cep harçlığı hediyedir. Yorumlar kısmından kendinizi belli etmeyi unutmayın.
Sizler de benim gibi yatırımınızı katlamak istiyorsanız, minimum 2 katı ve üstü katlamak istiyorsanız, ya ben buraya yatırım yaptım da katladığım zaman çekim işlemlerinde ya sıkıntı yaşarsam ya bunlar benim paramı vermezse diye düşünüyorsanız doğru yere geldiniz abi. Bu zamana kadar senelerdir edindiğim tecrübelere dayanarak oynadığım en sağlam, en güvenilir, en verme potansiyelli, en birbirlerinden güzel hoş geldin bonuslarına sahip olan yerleri yorumlar kısmına sabitledim Heylink olarak.
Legacy.
Yapmanız gereken tek şey yorumlar kısmına inip Heylink'imi tıklamanızdır. Verme potansiyelli en güvenilir yerler karşınıza çıkacaktır. Ondan sonra gönül rahatlığıyla yatırımınızı yapıp kasanızı katlayabilirsiniz canlar. Haberiniz olsun. Küsuratımızı bitirelim. Belki de o süreye kadar belki bir daha bonuslara girer. Çünkü küsurat farmlamaya çalışırken yeri geldi zamanında minimum 2-3 defa bonuslara girdiğimiz de oldu. Belki bir daha gireriz. Belki bonuslara girersin dedem, ne dersin? Haydi ulan! <laughs> Abi sağlık olsun. Bonuslara girmedi ama yapacak bir şey yok. Kasamız en azından istediğimiz miktara ulaştı. Aldık riski. Viski almaya da gideceğiz abi en kısa süre içerisinde. Canlarım, yarınki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay canlar.